Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi pazarlar. Ee, İzmir Güvercin Pazarı'ndayız. İlk bölüme geçiyorum arkadaşlar. Bugün öğleden sonra yayında olacak. Bilginiz olsun. Şimdiden iyi seyirler. Diğer bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar.
İşin acil. Şunu bırakıyorum arabaya. Atayım. Evet. Onlar yüz elli üst taraf, alt taraf yüz, yüz yirmi beş.
Alt taraf yüz yirmi beş, üst taraf yüz elli arkadaşlar. Şurası yüz yirmi beş. Abinin kuşları gerçekten temiz arkadaşlar. İlk geldiğimiz hafta mısır almıştık. İki çift yavruladı, yumurtladı.
Vallahi hep senin yüzünden. Ateş yakmak lazım ya. Onlara leş mis kokarız.
Sana gözüne bakın, onu da alacaksın.
Oyun kuşlarıyla devam edelim arkadaşlar.
Evet abiler, taze çay diyenler. Maşallah. Yapma ya. Ben alamıyorum senin gibi yavru. Senin gibi yavru alabilsem ben var ya istiyorum sana.
Evet abi. Senden bir tane şey kalmıştı, bilmiyorum hatırlıyor musun? Mavi ön tepe.
He.
Koyu mavi.
Tek soy mu bunlar abi?
Onun bir yavrusu çıktı. Benim de koyu mavi.
Abi tek soy mu abi bunlar?
Tek tamam.
Tek değil mi? Maşallah burası da tertemiz vallahi.
Al vereyim. Erkekler. Erkekler.
Çakmaklı koyu bir mavi var ya.
He.
O tarafta koyu daha da
İnşallah inşallah.
Ortalama ne abi? Fiyatlar şurası.
Fiyat, Takım dört yüz beş yüz.
Takım dört yüz beş yüz.
Seni tanıyamadım ya.
Şu erkek siyahın önündeki.
O zaten uçarsa zaten şans.
Usta mısırlar ne kadar?
Abi hepsi mi?
Bu erkek.
Erkek yüz elli lira takım.
Takım iki yüz yirmi beş arkadaşlar. Tane alırsanız yüz elli.
Evet abi, oynakçılar burada. Hadi bakalım, oynakçılar.
Hakan abimizle devam edelim arkadaşlar. Dün videosunu yayınladık biliyorsunuz. Kendi çektiği videolar. Gönderim yapıyor arkadaşlar. Telefonunu isteyen olursa verebilirim. Her tarafa kargo yapıyor. Türkiye'nin her yerine. Sağ ol abi, sen nasılsın?
Cem abi sana güveniyorum. Hoş geldin.
<laughs>
Ya sıkıntı yok. Arayabilirdin abi. Biz abi kardeşim. Abi iki dakika dursana.
Evet. Tamam tamam abi, sorun yok. Tamam.
Mustafa! Mustafa!
Hakan abi tezgahı bana bıraktı.
Kahvaltıdan hocam ben kahvaltı edeyim ya. Sen kahvaltı ettin mi? Yok.
Maşallah.
Versene adamı. Ama yok istemiyorum.
Birazdan bir yakın çekim alacağım arkadaşlar. İsteyen olursa kargoyla gönderelim.
Biz, biz Atatürk'ten zor geliyoruz bu saatte. Sen ne zaman geldin?
Döneklerle devam edelim arkadaşlar.
Şöyle şu maviye ne istiyorsun amcaoğlu? Tamam alırım sorarım sana eşeğim.
Orhan abinin herhalde onlar.
Orhan abinin.
Aha. Ne abi ortalama dönekler? Fiyatlar?
yüz elli.
yüz elli liradan başlıyor mu yoksa yukarıya yüz elli.
yüz elli. Yok, yüz elli.
Burası senin değil değil mi? He.
Orhan abi aşağılarda aynı mı? Aşağılarda aynı mı fiyatlar? yüz elli değil mi? Şu bonjuri mi? Siyah olan.
Vallahi bilmiyorum abi ya.
Bilmiyor musun?
Ama o Japon türleri.
Japon mu?
Kırmalar ne kadar?
Ne istiyorsun abicim ona?
Vallahi
Senin değil mi tezgah?
İhaleye falan gidiyor mu Mustafa hiç? Ya bir paçalı kaçırayım vermiş. Hediye kuş.
Tezgah sahibi yok arkadaşlar.
Markalı da benim markam yok. Kırmızı böyle. Şunun gibi.
Emanet bakıyor bir kardeşimiz.
Denk gelir falan. Tamam, teşekkür ederim.
Fiyatları soracağım arkadaşlar. Çekelim mi?
Abi şu ikisi dışarı mı? Ve bu azmalar ne kadar alttakiler? En alttakiler. Tane elli lira.
Burası arkadaşlar tane elli.
Uçuyor mu bunlar? Bunlar dişi erkek nasıl? Hepsi mi erkek?
Döneklerin ortalama ne abi?
Abi çifti iki yüz elli.
Çifti iki yüz elli. Tamam. Takım iki yüz elli arkadaşlar.
İspir de kocaman bir şey maşallah. Bu ispirin yaşı var mı abi? Yaşı var mı bu ispirin?
Bilmiyorum abi ya.
Bilmiyorum değil mi?
Onlar şey öyle. Orijinalleri öyle.
Şekli mi öyle? He, anladım.
Şekli öyle onlar.
Maşallah ya. Ne istiyorsun abi ona? Senin değil mi?
Benim değil ya.
<laughs> Tamam.
Yapar mı yapar yani.
Maşallah.
Bir de
Ustacığım iki yüz lira istiyor.
iki yüz lira mı istiyorsun? Sağ olasın abi. Şu ispir arkadaşlar iki yüz lira istiyor. Tamam abi.
Mehmet sen bak da biz bakalım şu meseleye gelelim.
Bayağı nefis darlığı var orada. Hatta o, onu orta kata atalım. Alttaki dörtlü kaç para olacak?
Şurası arkadaşlar. Tane iki yüze geliyor. Dördüne sekiz yüz istiyor.
Sen ver yüz lira yüz elli vereceğim, kıyamıyorum. Ya getir, ben yetmiş beş alırım hep. Öyle ama hasta olursa almam. Öyleyse alırım. Öyleyse alırım.
Arkadaşlar birinci bölümü bitirelim. Sonuna geldik.
O zaman daha iyi olursa sen satarsın zaten de bana vermez.
İkinci bölümde görüşmek üzere. Üye olup yorum yaparsanız çok sevineceğim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.